Tabii bu doğal olmayan bir popülasyon artışı ve daha çok denizdeki, e, körfezdeki kirlilikten kaynaklanan e, bazı etkenler sonucu bu Ulva lactuca dediğimiz deniz marullarının popülasyonu kontrolsüz, kontrolsüz bir şekilde arttı. Sorun aslında sudaki kirlilik.
Bu da arıtma tesisleriyle yeterli şekilde arıtılamayan e, kanalizasyon sularının e, denize deşarj edilmesinden kaynaklanıyor. Ayrıca e, burası bir tarım havzasının ortasında kalıyor. Aynı zamanda e, tarım alanlarında kullanılan zararlı kimyasalların, pestisitlerin toprağa karışıp yeraltı sularıyla denize geliyor olması gibi başka e, sorunlar da var. İzmir nüfusu bir buçuk milyon e, civarındayken otuz yıl önce e, yapılmış arıtma tesislerimiz var. Bunların kapasitesinin şu andaki mevcut dört buçuk milyonluk nüfusa e, uygun şekilde arttırılması lazım. E, ve aynı zamanda arıtma tesisine sadece kanalizasyon suları değil, yağmur suları da birlikte gittiği için e, altyapı olarak yağmur sularını kanalizasyondan ayıran bir sistemin e, acilen oluşturulması gerekiyor ki bu konuda yapılmış çalışmalar var, atılmış adımlar var. Bunların tamamlanması gerekiyor. Ekosistemin parçası olarak görülebilecek bir şeyken aşırı nüfusu arttığı zaman bu alglerin e, oksijenlenmesini suyun e, engelleyici bir katman oluşturuyor suyun yüzeyinde. Dolayısıyla su altındaki yaşamı e, tehdit eden bir duruma geliyor. E, temizlemek çözüm müdür? Bence değildir. Çünkü kirlilik devam ettiği sürece e, çok hızlı üreyen e, bir organizma bu algler. Hani siz iki üç günde bir temizleseniz bile üç gün sonra gene aynı duruma e, gelecektir. Çünkü gerçekten çok hızlı yürüyor. Örneğin bizim şimdi üzerine bir çevre sorunuymuş gibi konuştuğumuz bu algleri Portekiz'de e, yapay olarak çiftliklerde üretmek için e, Avrupa Birliği'nin çok büyük fonlarıyla e, üretim faaliyetleri yürütülüyor. Düşünün artık, yani bu endüstriyel bir ham madde olarak kullanılabilecek yapıya sahip ve Avrupa Birliği bunu keşfetmiş. Bundan e, sürdürülebilir fayda elde etmeye yönelik farklı sektörler için çalışmalar yürütüyor.